Diyarbakır Zaza Dili ve Kültür Derneği stüdyolarından herkese merhabalar. Gördüm, dört tane öğretmen atandı Zazaca'ya. Bu konuda herhangi bir paylaşım yapmadım. Yapmayı da düşünmüyorum. Yani Zaza dilini Milli Eğitim'in hala Kürtçenin lehçesi olarak görmesi zaten başlı başına bir hakarettir. İster kaç öğretmen atarsa atasın, fark etmiyor. Onun için o paylaşımı yapmıyorum. Çünkü bugün Zaza çocuğunu göndereceksin okula, Zazaca öğretecek ama sen Kürtsün diyecek. Saçma bir şey. Onu açık bir şekilde söyleyeyim. Yani zaten yani biz Zazalar olarak boşuna mı dernekleri açıyoruz? Boşuna mı parti açılmış? Boşuna mı bunca mücadele eden insanlar var? Boşuna mı Zaza tarihi var, dili var? Yani insanlarımızın buna değinmeleri gerektiğini ben düşünüyorum. Nedense arkadaşlarımız değinen var, değinmeyen var. Ama değinmesi gerekiyor. Milli Eğitim'in bu hatasından dönmesi gerekiyor. TRT'nin hatasından dönmesi gerekiyor. Ben bir hakaret olarak görüyorum. Yani Zazacayı başka bir dile lehçe yapmak hakarettir yani, başka bir şey değil. Zaza halkına hakarettir, Zaza milletine hakarettir. Yani bu sorun nasıl çözülür? İşin gerçeği hepimizin bildiği gibi, yani siyasi bir güç olmadığımız sürece de bu sorunun çözülebileceğine ben inanmıyorum. İyi veya kötü sosyal ağlarda bir etkimiz var. Bizim bu Milli Eğitim'in hatasına değinmemiz gerekirken insanlarımız Zazaca'ya dört tane öğretmen atandı diye paylaşım yapıyorlar. Doğrudur, atandı. Gönderirsiniz çocuğunuzu. Zazaca öğretiyoruz ama siz Zaza değilsiniz, Kürtsünüz diye çocuğu geri size göndersinler. Yani hiç mi Türkiye'de veya Avrupa'da çıkan tarih kitaplarına bakmıyorlar? Hiç mi bu dilin yapısına bakmıyorlar? Hiç mi bu halkın tarihine bakmıyorlar da Zaza dilini lehçe olarak gösteriyorlar? Ben gene diyorum, isterse 100 tane öğretmen atasın veya 1000 tane öğretmen atasın. Yani sen bugün Ali'yi göndereceksin, Ahmet olarak geri sana gönderecekler. Gelecek diyecek ki ya benim adım Ahmet, Ali değilim. Yani tamamen Zaza dilini yok etmeye yönelik bir çalışmadır. Benim gözümde öyle. Kim memnun oluyorsa olsun bundan. Ben değilim. İsterse 1000 öğretmen atasınlar.
Yani şunu anlamakta ben zorlanıyorum. Gerçekten zorlanıyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti çok büyük bir devlet diyoruz. Büyüklüğü nerede? Kendi coğrafyasında yaşayan halkı tanımayan bir devletin büyüklüğü nerede kalıyor? Ben orayı da bilemiyorum. Yani çünkü benim beynim almıyor misal. Almıyor yani arkadaşlar. Alan insanları da ben anlayamıyorum. Açık bir şekilde biz sizi yok edeceğiz desinler. Biz de ona göre reaksiyon gösterelim. Yani bu zaten direkt budur. Benim mantığım o şekilde alıyor. Tamam, siz Zazasınız, varsınız ama biz sizin isminizi sileceğiz. Yeni bir isim veriyoruz size. Olay tamamen bundan ibaret. Ne yazık ki yeterli şekilde de insanlarımızdan bu konu gündeme eleştiri olarak gelmiyor. Gündeme geliyor. Çok paylaşımlar oluyor. Ama eleştiri yok. Ben bir halkım, benim bir dilim var. Sen nasıl beni götürüp de başka bir dilin altına koyup da yok etmeye çalışırsın şeklinde hiçbir faaliyet yok. Milli Eğitim bizi lehçe yaparsa, TRT bizi lehçe yaparsa, siyasetçiler de 23 Nisan'da Hüdapar'ın konuştuğu gibi halkları sayarlar, Zaza halkını saymazlar. Zembille gökten inmedi bu Zaza halkı. Yağmur gibi aşağı da düşmedik. Yani bir gecede Zaza halkı yağmurun aşağı düştüğü gibi aşağı düşmedi. Benim zoruma gidiyor, ben açık diyorum. Milli eğitim ya, eğitim, eğitim. Eğitim başta yanlış olur mu ya? Milli eğitim olacak, öğretmen atayacak ama öğretmene diyecek sen Zazasın ama Kürtsün. Ya siz 1000 yıldır denediniz. Kürtler Türktür, Kürtler Türk oldu mu? Olmadı. Türk Kürt birleşmiş, hadi biz bu Zaza halkını yok edelim. Ya edebiliyorsanız edin. Milli Eğitimle gelin, TRT ile gelin, elinizde ne güç varsa gelin. Edebiliyorsanız edin. He, Yaradan'ın verdiği kimliği kabul etmeyen insanlara zaten bizim söyleyecek bir sözümüz yok. Kendi cinsiyetini değiştiren çok insan var. Dilini de değiştirir o insanlar.
Bunu açık söyleyeyim. Yani benim gözümde kendi halkını inkar edip başka halka özenen insandan daha böyle aciz insan yoktur. Dilini unutmuş olabilirsin. Dilini konuşamıyor olabilirsin. Yani kimliğine sahip çıkmıyorsan. Tamam, ben bu dili kültürü unutmuş olabilirim ama ben Zazayım diyemiyorsan senin ne gereğin var? Ya benim arkadaşlardan ricam, öğretmen atandı dört tane. İyi. Ama sizi lehçe olarak kabul ettiklerine de bir dillendirin ya. Bir dillendirin yani. Dernekte çalışıyoruz, çekimler yapıyoruz. Bu halkın var olduğunu, hiç de azımsanmayacak bir halk olduğunu o kör gözler görsün diye bir uğraşımız var. Görürler, görmezler. Bugün görmezler, 5 sene sonra görürler. Eleştirilmeyecek hiçbir kurum yoktur. Yanlış yapıyorlarsa yanlışlarını dile getirmek gerekiyor. Yüzlerine vurmak gerekiyor. Ha, bunu yapacağız, elimizden geldiğince yapacağız. Milli Eğitim olur, TRT olur. Ben anlamıyorum yani TRT 45 dakika yayını kabul eden Zaza milletini anlamıyorum. Siyasetçileri geçtim zaten. Adama diyor gel seni milletvekili yapalım, halkını satıyor. Satar. Kendi halkından bahsetme. O da doğrudur. Etmiyorlar zaten. Yani biz milleti güçlendiriyoruz. Meclise girince bizi yok sayıyorlar. Ha, bunun farkına varmak gerekiyor. Bunu eleştirmek gerekiyor. Ya 5 kuruş etmez insanlara oy veriyoruz. Meclise gidiyorlar. Bizi yok sayıyorlar. Ya dindarı da Zaza'ya karşı, dinsizi de Zaza'ya karşı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Birbirine düşman olan halkların tek birleştiği nokta, düşüncelerin tek birleştiği nokta Zaza yoktur. Hepsi bize düşman. Hepsi Zaza halkına düşman. Hepsi. Bir tane milletvekili yok ya. 550 tane var diyorlar ya, bir tane yok. Bir tanesi çıkıp diyemiyor ki ya siz neyden bahsediyorsunuz ya? Bu ülkenin asli unsurudur Zazalar. Zazaları nasıl görmezden geliyorsunuz diyen bir tane milletvekili yok. Siz lehçe yaparak bu halka hakaret ediyorsunuz diyen bir tane milletvekili yok. Bu halkın dili yok oluyor, önlem alalım diyen bir tane milletvekili yok.
Kendimizi kandırıyoruz. Geliyorlar seçim zamanı, xeyr omey, şima xeyr omey, iki kelimeyle bizi kandırıyorlar. Öbürü Allahu Ekber kandırıyor, öbürü diyor Allah yok kandırıyor. Zaza halkı oy veriyor. Geldiklerinde yerin dibine soksak onları kendilerine gelirler.